Videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda One Gay oynuyoruz. Hemen şöyle oynayalım. Yanımda Murat var. O Roblox oynuyor.
Roblox. L O B L O X.
Hecelemene gerek yok. Ben oyundan önce bayağı Ben oyundan önce bayağı
Hecelemedim. Harflerini söyledim.
Aa. 50 eksi 50.
Çok ağır.
Eğer bu videoya kaç bin like gelsin Murat?
5. <laughs> Tabii ki de 5000 like.
En az En az
Ne 5'i?
500 bin like gelirse bu
Arkadaşlar şu an birisinin yanına bindim. Araba 2 saatte 5 saatten önce varıyor. Kaç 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 kaç.
Aa canım o.
Oğlum seninle gitmem, yürüyerek daha hızlı gidiyorum lan ben. <laughs> Oğlum
Aa, aa.
Yürüyorum.
İkide bir atlıyoruz, zıplıyoruz. Murat atlayıp zıplıyoruz ikide bir yarım saat.
Ya.
Tut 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 tut. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Salak gitti, kendi öldü. Aa, kekeke öldü. Şunu öldürün. Defat. Arkadaşlar. Evet, size bu var mı videosunu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok kısa sürdü arkadaşlar.
Bay bay.
Pardon.